Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oyunu oynayacağız. İkinci bölüm, bir de savaş topu oyunu oynayacağız bugün. Eskiden ne oynuyorduk göstereyim. Hesap, hesaplaşma oynuyorduk. Bir de arkadaşlar bu videoyu on like istiyorum. Bir de çok aboneler, çok like'lar. Bir de benim şeklim nasıl? Skin ne diyorsunuz o? Bunu. Bir de size bir şey soracağım. Buradan değil, buradan. Bir El Primo var ya, bu mavi olan. Bir de bu silahlı olan bir kişi robot gibi. Darryl. Hangisini koyayım diğer videoda söyler misiniz? Hadi şimdi oynayalım savaş topu oyunu. Bu yeni çıktı bana. Ben düz, çok oynadım. Ee, e, iyi olayım için. Bir de üç kişi üç kişi oynayacağız savaş topu da. Hadi oynayalım. Bir şimdi sesimi duymayacaksınız biraz olabilir. Söyleyeyim mi niye? Oyun çok sesler çıkartıyor da. Arkadaşlar. Bir de hadi hadi topu alıyorum. Vur vur vur. Biraz ses bu, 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 bu sesleri çıkabilir. Ben <laughs> tabletime şey sallıyorum da vururken. Bilmiyorum niye sorarsınız. Biz kazandık. Yıldız oyuncu. Ha ha ha. Gülüyor ismi. <laughs> Ben en çok iyileşme. O da en çok Allah'ı. Bu da yazmıyor. Zeynep İkra. Genç. Ha, hadi. Evet, bitirdik birinci yine. Arkadaşlar bu videoyu çok like istiyorum. Diğer videoda sıfır like var. <laughs> Çok komik. Sıfır like geldi diğer videoda. Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Gidin bakın videolarımı ya. Gidin bakın like'ları. Hiçbir şey gelmemiş arkadaşlar. Siz bana like koyun. Like koymuyorsunuz. Bir şey söyleyeceğim. Abone, aboneler nereden geldi acaba? Acaba nereden geldi? Aynısı olur. Like'lar nereden gelir? Aynısı ne olacak yani, like'lar istiyoruz. Arkadaşlar siz bir like'ı şey zorda yapıyorsunuz. Siz çok hiç like koymuyorsunuz. Görünülüyor he. yirmi üç yüzden izliyor ama like koymuyor, abone koymuyor. seksen üçten yüz koyuyor, like koyuyor. Abone koyuyor. Arkadaşlar bu video çok like istiyorum. Hadi şimdi oynayalım.
Hadi bir vuralım bunu. Al sana, al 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 sana, al. Al bunu, ver. Arkadaşlar birinci bölümü görmeyen var mı? Görmeyenler gitsin baksın diye birinci bölüm video. Arkadaşlar ben bunun yüzüncü bölüme gelebilirim. Ben bu oyunu çok oynayacağım. Bu oyun çok güzel. Bir de arkadaşlar bir öğretmen var ya. Bu oyunu oynamak ister misiniz? Bu öğretmen kızgın öğretmen. Eşyalarını bozuyoruz. Bilmiyorum ismi neydi. Bunu oynayalım mı arkadaşlar? Ben ben indirdim oyunu. Sevenler bana yazsın. Hadi devam edelim. Çıkış. Bir bakayım ne yapalım. iki yüz on. Yok. Uyu. Çok güzel. on bin. Para nereden geliniyor arkadaşlar? Söyler misiniz? Parayı nereden geliniyor bilmiyorum. Hala bin elli, bin beş yüz beş. Diğer videodan aynı rakam. İyi mi oynayacağız? O yüzden para alınır. Arkadaşlar söyleyin. Hiçbir şey yazmıyorsunuz. <sighs> Arkadaşlar. Efe, Lacef, Kerem Genç, bu ben. Hadi. Topu aldım, topu aldım, topu aldım. <laughs> Öldük. Niye? <laughs> Niye öldürdünüz beni? Ben küçüğüm, niye öldürüyorsunuz? <laughs> Size bir şey yapmadım. Ya yeter. Hadi vur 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 vur. Vur bunu, vur bunu. Yine beni mi diyorsunuz? Ne? Bu nasıl bir ses? <laughs> Biz kazandık, biz kazandık, biz kazandık. Bakın benim yanımdaki bir mavi var ya, iki kişi, iki kişi var. Ben Kerem Genç. İkisinin yanındaki var ya. İkisini e, ben bir taneden seçeceğim. Benimki mi, mavi mi? Diğer videoda koyacağım arkadaşlar. Bana yazar mısınız? Bu, bu kıyafet çok güçlü. O da çok güçlü. Denedim ikini. Bir de çok iyiler. Bir de hediye var mı bir bakalım. Bu iki yüz var. yüz elli mi? Burada ne var? Yine oyun oynayalım mı arkadaşlar? Elmas kama, kamaca, kapmaca savaş topu şimdi oynuyorduk. Hesaplaşma yine oynayalım bence.
Biz eskiden tek oynuyorduk. Yine bir şey geldi. Çift var bir bir şey. İki kişi oluruz. Oha! dört, beş, altı, yedi, sekiz kırmızı, iki mavi. Biziz onlar. Bir para alayım buradan. Bu kutudan. Hadi vur vur. Para çıktı. Bu para mı bilmiyorum. Enerji mi? Şimdi bir bakalım. Bir kişi var mı? Ha, bir kişi var. Benim yardımcımı öldürüyor. Oo, nasıl zıpladı? Ben denedim, zıplamıyor bu şey kıyafet. Arkadaşlar diğer videoda yaz, bu videoda yazmazsınız neyi giyeyim. Diğer videoda mavi giyerim. Diğer videoda bana yazarsınız. İkisini denerim sizle. Ha, ha, ha. Bu yeşil bir şey adı ne bilmem. Bu yeşil koku. Yeşil koku diyeriz. Ama ismini bilmiyorum için yeşil yeşil koku deriz. Yandık. Ben nasıl <laughs> kafam gitti, bacaklarım gitti, ellerim gitti ben. Bu da ağlıyor. Düzgünce ağlıyor. Ben nasıl bir ağlıyorum ya? Hadi devam edelim. Kaç video oldu? yedi dakika. Oo, vakit geçti. Nasıl? Bilmiyorum ya. Hadi. Bekleyelim, bekle. Brawl Stars oyunu ben çok seviyorum. Sevenler bana yazsın. Hadi saklanacağız birinci. Birinci bir şey saklanacağız tabii ki. Sen ne yapıyorsun? Uuu. Arkadaşlar size e, şey göstereceğim. Dışarıda ne var oyunda? Anlamıyorsunuz, doğru biliyorum. Ben biraz diyorum. <laughs> Bir şey yok. Çok karışıyorum. Karıştırıyorum. Ya ne diyorum ben bugün ya? Bilmiyorum. Ne diyorum. Her şeyi bilmiyorum bugün. Hadi bir bekleyelim. Kişi, bir kişiyi gördüm ama güçlü görünüyor. Arkadaşım öldür onu. Ben öldürmeyi bilmem. Ben sadece saklanacağım. <laughs> Ben sadece saklanayım en iyi şey. Oh, o yanıma geliyor. Ha gitti. Ben sadece izliyorum film. Hadi çıkalım ya, bu ne? Ay yardımcım öldü. Öldük biz de.
Ya bu çok zor ya. Aa, yanmadık mı? Bilmiyordum ya. Kazandık. Hadi sonuncu şeyi oynayacağız. Elmas kapmaca. Ben bunu bilmem. Bir de size dışarıda bir şey göstereceğim burada yani. Oyunda ama. Unuttum ismini. Hadi ya. Ben sustum bir de. Bir gün kafam karıştı. Bir de hadi. Hadi ya hadi. Hadi ya ne olur. Hadi girelim. Oo, bu nasıl bir oyun? Bu çok sevdim. Bunu her gün oynayalım bence. Her gün yani değil. Her gün değil yani. Yani çok sevdim. Bugün kafam karışık biraz da. Olsun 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 ol ol. Yine öldük. Ben elmas oyunu bilmiyorum için çok ölüyorum. Ben e, şey savaş topuyu oynadım yani. Savaş topu da iyiyim ama bunla, bu iki tane de iyiyim değil mi? İyiyim değil. İyi değilim. İyi değilim. O yüzden niye? O, oynamadığım için onlarla. Ben sadece savaş topu oynadım. Arkadaşlar. Hadi. Yine öldük. Her zaman ölüyoruz arkadaşlar. Bir de olsun olsun olsun. Alın alın alın. Beni görmüyor musun? Beni niye vurmuyorsun? Başlamayayım. İnşallah bizim takımımız kazanır. Ben her gün maviyim. Niye kırmızı olmuyorum bilmem. Olsun olsun, öleceksin öleceksin öleceksin. Öldürdüm. Hadi. Yine öldük kırmızı takım. Kırmızı takım ne yazdı? Arkadaşlar söyler misiniz? Okuyamadım. Kırmızı takım ne? Söylemiştiler. Hadi vur vur. Yeter artık konuşmadan. Ölüyoruz. Hadi vur bir vur bir vur. Bunu bir vur. Hadi hadi ölelim hadi. Kırmızı takım geri ne? Geri sayma. Geri ne? Böyle bir şey. <clears throat> Hadi burada ne var? Ya bak görmedim. Ha ben değil mi? Karıştırdım. Aynen benim kıyafetim olduğu için. Ay ben ne yaptım? Bilmem. Hadi kim kazandı? Ya of ya. Arkadaşlar söyler misiniz? Biz kaç kere kazandık mavi takım? O biziz. Bir de arkadaşlar bir bakalım ne var. Burada oyunlar seçeriz. Burada da görevler. Ne var?
Bizim görevimiz yok. Biraz düşüyoruz. Bir de haberler. Ha videolar, böyle bir şeyler var burada. Güçleniriz. Bunlara eşyaları. Ne var? Burada da ne var? İsmimi değiştirebilir miyim? Ücretsiz mi? Ee, ne yapalım arkadaşlar? Ee, Kerem Evet. Kerem YouTube Evet. <laughs> İngilizce'de oldu. Ben İngilizce'de yazdım. Ya adlar işlemiyor, tekrar dene. Ya bir şey olmaz. Diğer videoda ismimizi değiştireceğiz. Arkadaşlar çok like gelsin bu videoyu. Çok abone. Böyle video bitti arkadaşlar. Bay bay.